Herkese merhaba. Arçelik Uyar kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün size Arçelik'in tost makinelerinden T M altmış kırk altı serilerini tanıtacağım. Bu serilerin beyazı, kırmızı ve siyah renkleri var. E, bu seriler cam seri olduğu için çok seviyor bayanlar. Hatta yeni evlenen bayanlar çeyizlerine de çok koyuyor bu seriyi. E, bu arada artık Ramazan da yaklaşıyor. E, ben tost makinelerini kullanmayı çok seviyorum. E, çünkü misafir geldiğinde çok pratik oluyor. E, onun dışında işte Ramazan'da, sahurda, malum sahurlarda e, tost çok pratik oluyor. Pazar kahvaltılarında çok işimize yarıyor. Ekmek kızartmamıza kadar işe yarıyor. E, şimdi çok fazla uzatmayayım. İstiyorsanız hep beraber ürünü inceleyelim. Dilerseniz ben size teknik özelliklerini anlatmadan önce bir renklerini göstereyim. Bu beyaz rengi. Bu beyazın üzerinde beyaz bir cam malzeme var. Çok da şık duruyor. Şurada Rose Gold serisi çizgiler var. Kırmızı cam. Çok şık duruyor bu da. Burada kırmızı da şuralarda daha metal renkler kullanıyor. Bu arada bunların hepsinin serisi var. Serilerini size tekrar göstereceğim ben. Bu da siyah rengimiz. Siyahta da yine Rose Gold bir tasarım kullanıyor Arçelik. Bunda da yine üzeri siyah cam kaplamadır. Şimdi e, ürünün, ürünün teknik özelliklerine gelelim. Ürünlerimiz iki bin dört yüz watt gücündedir. Burada yüksek pişirme performansı sağlayabiliyorsunuz. Tostlarımızın içlerinde en yüksek performansa sahip seri bu seridir. iki bin dört yüz watt. E, serimizin en önemli özelliği armor kaplama olması. E, aşınmaya karşı bu plakalar yedi kat daha dayanıklıdır. E, bu plakalar döküm malzemedir. Alüminyum döküm malzemedir. E, armor pişirme yüzeyleri çok uzun kullanım ömürlerine sahip. Yıllarca bu plakaları kullanabiliyorsunuz. Şunlar armor kaplamadır. Ben size birazdan armor kaplama ile P T F kaplamanın farkını göstereceğim zaten. E, altı dilim kapasiteli geniş pişirici yüzeyi var. Burada, buraya altı tane kare ekmek sığdırabiliyorsunuz. Normal marketten aldığınız veyahut da bakkal ekmeği diyoruz bazen. Bakkaldan aldığınız ekmekleri de buna çok rahat sığdırabiliyorsunuz. Ürünün şuradaki mekanizmanın oynaması çok büyük bir avantaj. Genelde bazen tüketiciler tost makinelerinden öne doğru bastırdığında ekmeğin öne doğru gelmesinden şikayet ediyor. Buranın oynaması bunu engelliyor. E, bu arada şuradaki malzemeler de çok sağlam ve dayanıklıdır. Ekmeği bastırdığınızda istediğiniz kadar zorlarsanız oralardan kırılma yapmayacak. Ürünümüzün yüz seksen derece açılma özelliği var. Burada ızgara olarak kullanabiliyorsunuz. Ben size örnek olarak göstereyim. Şimdi şurada yanda bir düğmesi var. Bunu yukarı doğru kaldırdığım takdirde şu şekilde geriye doğru yatırabiliyorum. E, bu şekilde ızgara yapabiliyoruz. Şu şekilde kaldırdığımda Ortaya getirdiğimde bu sabit duruyor. Bir de bunun şöyle bir güzelliği var. Bunu kapattım. Bunu da en alttaki bölüme getirdiğim takdirde de öbür tarafa e, bu şekilde kilitleyip dolaba kaldırabiliyorsunuz. Tost makinemizin sıcaklık ayar sistemiyle yiyecek çeşidine göre uygun çalıştırabilme özelliği var. E, şurada birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, hatta dördüncü kademe, hatta beşinci kademeye kadar da gidiyor. E, şu şekilde ben size göstereyim. Birinci kademe, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci kademe olarak da gidiyor. E, bu da işte ekmek kızartmalarda veyahut ızgaralarda kullanabil-, e, bu düğmeyi kullanabileceksiniz. Burada e, ürünün açık olduğunun veyahut da e, hazır olduğunun direkt göstergeleri de var. Bu da hoş bir detay olmuş. E, ürünün plakaları çok rahat çıkıyor. Ben size şu şekilde göstereyim. Şu düğmeye bastığım takdirde, direkt çektiğim takdirde yukarı düğme yukarısı için de geçerli. Bu arada rezistansın kalitesini de görmüş olursunuz. Onun için de gösterdim size. Takarken de çok kolay. Şu arkayı ilk önce takıyoruz. Sonra oturtuyoruz. Oturduktan sonra da işlemimiz tamamlanmış oluyor. Bir de ürünün arkasında yağ haznesi var. Onu göstereyim size. Şu şekilde. Burada. Bu ürünü geriye doğru yatırdığımızda yağlar burada arkada burada birikiyor. Daha sonra da buradan temizlemeniz için kolay çıkartılabilir hazne koymuşlar. Şimdi ben size bir de plakaların çift taraflı olduğunu da göstereceğim. Bu da aslında güzel bir özellik. Şunu açtığım takdirde, bunu ters çevirdiğim takdirde şu şekilde bir düz taraf çıkıyor. Burada da piyasada satılan çeşitli aksesuarlarla e, omlet tarzı veyahut da krep tarzı ürünlerde hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi size plakalardaki farklılıkları göstermek istiyorum. Bu P T F kaplama bir malzemedir. Buradaki kullanılan malzeme çok daha düşük kaliteli bir malzemedir. Şöyle arkasını da çevirdiğimde arkasında kullanamadığınızı gö- görebiliyorsunuz. Bir de armor plakayı göstereyim size. Buradaki malzeme de yedi kat daha güçlü bir malzemedir. Bu böyle e, belli bir zaman sonra buna tabii ki bıçak değdirmediğiniz sürece, işte çatal değdirmediğiniz sürece, tahta kaşık kullandığınız sürece bu plakayı yıllarca kullanabileceksiniz. Hiçbir zaman servise gitmeyeceksiniz. Şu şekilde de arkasını gösteriyorum. Buradaki malzemenin ne kadar kaliteli olduğunu görürsünüz. Bu malzeme çok daha ince, bu malzeme çok daha kalın bir malzemedir. E, bunu neden anlatıyorum? Bunu neden çok de- değiniyorum? Şimdi tost makinelerinde en büyük sıkıntı buradaki malzemenin çizilmesi. Malum buradaki malzeme çizildiği takdirde e, içindeki içerdiği madde kanserojen madde içerebiliyor. Onun için de bu plakaların e, çok dayanıklı olması sizin için çok önemli. E, belli bir zaman sonra servise gittiğiniz takdirde bu plakalar çok yüksek fiyatlara satılıyor. E, armor plakalar yıllarca gidebildiği için çok servise ihtiyaç duymayacaksınız.
Bu arada bu plakaları bulaşık makinesinde yıkamanızı tavsiye etmiyorum. Genelde elde yıkamanızı tavsiye ediyorum. Yıllarca bu plakaları kullanabileceksiniz. Şimdi biz bu serilere Arçelik'in Resital serisi diyoruz. Ben size e, biz Resital serilerinin bir setlerini hazırladık. E, bunu genç bayanlar genelde soruyor bize, bunları nasıl seri yaparız? E, şimdi biz burada örnek olarak bir Resital serisinde şu şekilde bir takım yaptık. Bunu dilerseniz siyah takımını göstereyim. Siyahla da yapabiliyorsunuz bu şekilde. Bunların beyaz renklisinde şu şekilde set olarak yapabiliyorsunuz. Bu arada bu çok önemli. Ürünlerimizde otuz gün koşulsuz iade garantisi veriyoruz. Eve servis hizmeti veriyoruz. Aynı zamanda da ürünlerinizi hemen teslim edebiliyoruz. yirmi dört saat içerisinde teslim edebiliyoruz. Zaten mağazalarımızda ürünü hemen teslim alıyorsunuz. Ama Arçelik nokta com nokta tr üzerinden yaptığınız siparişlerde de biz bayiler olarak evlerinize yirmi dört saatte teslimatı gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi Resital serileri tasarım olarak çok şık ürünler. E, aynı zamanda iki bin dört yüz watt olması da büyük bir avantaj. Armor plakalarının olması güzel bir özellik. E, ürün mutfaklarınıza şık bir tasarım katacaktır. E, daha fazla soru sormak isterseniz YouTube'da kanalımızda yorumlara yazarsanız biz size cevaplayacağız. Eğer siz mağazalarımıza gelirseniz de biz size burada detaylı bilgileri verebileceğiz. E, sizlerden ricam, kanalımız her gün büyüyor. E, kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Ee, bizlere vakit ayırıp dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Ee, sağlıklı günler diliyorum.